Burada yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalar ile müşteriler arasında imzalanacak olan yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Bu kanaldaki yorumlar sadece benim kişisel yorumlarımdır. Benim bu yorumlarım mali durumunuz ile risk getirinize uygun olmayabilir. Bu nedenle kanalımda yer alan bilgi ve yorumlara dayanarak kesinlikle yatırım yapılmamalıdır. Arkadaşlar merhaba. Bugün on dokuz Mayıs iki bin yirmi üç Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı. E, kutlu olsun ve Rabbim bu topraklarda bize nice bayramlar e, kutlamayı nasip etsin inşallah. Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını bu arada rahmetle andığımı tekrar belirtmek isterim. Bu hafta piyasalarda nasıl bir haftayı geride bırakıyoruz? Borsada neler oluyor? Döviz kurlarında, altın fiyatlarında neler olabilir? Merkez Bankası'nın son e, düzenlemeleri ne anlama geliyor? Vatandaşı ve piyasaları nasıl etkileyebilir? Küresel piyasalardaki gelişmeler nelerdir? Bu tür soruların cevabını vermeye çalışacağım. Umarım faydalı olabilirim. Rakamsal değerleri verelim. Bugün e, resmi tatil dolayısıyla bankalar kapalı. E, ancak e, Türkiye genelindeki döviz büfeleri ve kuyumcuların açık olduğunu anımsatmak isterim. Resmi daireler kapalı. Borsa İstanbul yüz Endeksi dört bin beş yüz bir puandan, yani haftayı yüzde üç nokta kırk üçlük bir değer kaybıyla tamamladı. En son videomuzda Borsa İstanbul yüz Endeksinde yükseliş yaşanacağını, bu yükselişlerin dört bin sekiz yüz puan seviyesine kadar devam edeceğini, ancak buradan tekrar kar satışı gelecektir ve dört bin üç yüz puan seviyeleri gündeme gelebilir, dört bin dört yüz puan seviyeleri gündeme gelebilir. O yüzden dikkat edin ve bugüne kadar borsaya girmemiş olan arkadaşlarımız için de bir fırsat oluşacak uyarılarımız vardı. Borsa İstanbul yüz Endeksi yüzde üç buçukluk satışla, endeks tarafındaki değer kayıplarıyla yine borsa tarafına giriş yapacak arkadaşlarımız da aslında fırsat vermiş oldu. Borsa tarafında yine seçimlere kadar geniş bant aralığını takip etmeye devam ediyoruz. Neydi bu bant aralığımız? dört bin üç yüz dört bin sekiz yüz bant aralığı. Bu bant aralığında gezinmeye devam ediyor. Yine satışların bittiğini düşünmüyorum. Yine aşağıda dört bin dört yüz elli, dört bin dört yüz hatta dört bin üç yüz elli puan seviyeleri var. Ancak orta ve uzun vadeli düşünen yatırımcı arkadaşlarımızın da bu düşüşleri bir fırsata çevirebilir.
Dolar T L kurunda değer artışları gördük. E, yurt dışı piyasalarda dolar T L kuru bugün itibariyle yirmi otuz altı yirmi elli dört lira aralığında. Özellikle dolar endeksinde yaşanan hızlı yükselişle birlikte iç piyasalarda dolar T L kurunda da yükselişlerin olduğunu ve bu hafta boyunca özellikle yirmi yirmi bir yirmi yirmi üç lira aralığında dolar T L kuru gerileyince ben bu seviyelerden tekrar yükseliş beklediğimi ve seçimlere kadar yirmi yirmi iki lira aralığını takip edeceğimi, özellikle döviz tarafındaki düşüşlerin kalıcı olmayacağını ifade etmiştim. Yine aynı öngörüm devam ediyor. Dolar endeksine baktığımız zaman yüz üç seviyesinin üzerine ataklar gerçekleştirdi. O beklediğimiz dolar endeksindeki yükselişler aslında gerçekleşmiş oldu. yüz iki yüz üç bandına kadar bir yükseliş bekliyorduk. Şu anda yüz üç yirmi yedi dolar seviyesinde dolar endeksinde yaşanan bu hızlı yükselişlerde son bir yükseliş olduğunu da söylüyorum ve bundan sonra tekrar Haziran ayından sonra da aşağı yönlü bir trend göreceğiz. Uluslararası piyasalarda doların değer kazandığı bir haftayı geride bırakıyoruz. Dolar T L kurundaki düşüşleri tekrar devam etmesini beklemiyorum. Avro T L kuru yirmi bir seksen yedi yirmi iki yirmi iki yirmi iki on iki lira aralığında, geniş bant aralığında dalgalanmaya devam ediyor. Özellikle e, döviz talebinde bulunacak, döviz borcu olan veya döviz yatırımı yapacak olan kişilere de bunun adının dolar olmadığını, euro olduğunu da sık sık ifade ediyorum ve aynı düşüncem devam ediyor. Çünkü euro dolar paritesinde sert düşüşler gördük dolar endeksinin yükselmesiyle. Euro dolar paritesi şu an itibariyle bir sıfır yedi seksen üç seviyesinde, orta ve uzun vade için yine bir fırsat sunduğunu da anımsatmak isterim. Altının ons fiyatındaki beklentimiz gerçekleşmiş oldu dün arkadaşlar. Özellikle bin dokuz yüz altmış dolar seviyesini iki haftadır telaffuz ediyordum. bin dokuz yüz elli dört dolar seviyesine kadar geriledi. Şu anda bin dokuz yüz altmış yedi dolar seviyesinde. Tekrar buradan bir tepki alıma geleceğini, iki bin beş dolar seviyesine kadar yükseleceğini ifade ettim son videomda. bin dokuz yüz elli dört dolar seviyesine kadar gerileyen o beklentimiz malum gerçekleşmiş oldu. Tekrar tepki alımıyla iki bin beş dolar seviyesini yukarıda takip etmeye devam edeceğim. Bu sefer tekrar oradan aşağı yönlü trendini takip etmeye devam edeceğim. Bu sefer e, tekrar bin dokuz yüz altmış dolar seviyesinin ikinci kez aşağı yönlü kırıldığını, ilk önce düşüşlerin bin dokuz yüz otuz, devamında bin dokuz yüz on dolar seviyesine kadar devam etmesini bekliyorum. üç haftalık süreçteki planımız bu şekildeydi. Geçen hafta New York'tan bunun haberini size verdiğim zaman e, özellikle bin dokuz yüz altmış dolar seviyesini biz iki haftadır bekliyoruz ancak bin dokuz yüz on dolar seviyesi bile gündeme gelebilir.
Burada tekrar merkez bankalarının kontrolü var. Özellikle elinde dolar bulunduran e, yatırımcıların da ons altındaki bu düşüşleri beklemesi gerekiyor. Uyarılarımız vardı. bin dokuz yüz altmış dolar beklentimiz gerçekleşmiş oldu. Şimdi tekrar, e, tekrar sıra yukarı yönlü ataklarda iki bin beş dolar seviyesine takip etmeyi <clears throat> sürdüreceğim. Gram altın T L fiyatı bin üç yüz altmış sekiz bin üç yüz seksen dokuz lira aralığında. E, gram altın T L fiyatında yine bu hafta bin üç yüz elli sekiz lira seviyesine kadar sert bir geri çekilme gördük. Seçimden önce, yani geçen hafta ve bu haftayı kıyasladığımız zaman gramında yüz elli sekiz lira değer kaybını gördüğünü hep beraber gördük. Özellikle bin üç yüz elli lira seviyesinin altından sarkmalar beklemediğimi, tekrar yukarı yönlü hareketlerin devam edeceğini, altın almamış olan arkadaşlarımızın da bu seviyeleri tekrar düşünmesi gerektiğini de sık sık ifade ettim. Benim kişisel kanaatim bin üç yüz elli lira seviyesinin altında rakam beklemediğime dair öngörülerimi halen korumaya devam ediyorum. O yüzden e, o alım fırsatlarını bu hafta arkadaşlarımız değerlendirdi. Seçimlere kadar bin üç yüz elli bin dört yüz elli lira aralığını takip etmeye devam ediyorum. Geniş band aralığında dalgalanacak ve bin üç yüz elli lira seviyesinin altında sarkmalar beklemiyorum. Tabii ki bu rakamlar fiziki taraftaki gerçek rakamları telaffuz ediyorum. O sizin ekranda gördüğünüz bin iki yüz kırk beş bin iki yüz elli rakamları falan yok. Onu bir kere tekrar anımsatmak istiyorum. Özellikle gümüşün ons fiyatında da baskılanmanın devam ettiğini gördük. yirmi üç otuz dokuz dolar seviyesine kadar geriledi. yirmi üç seksen dolar seviyesinin altına kadar sarkma, yirmi iki seksen seviyesine kadar bu düşüşün devam etme olasılığından bahsetmiştim. yirmi üç otuz dokuz dolar seviyesinden tekrar tepki alımı geldi ve şu anda yirmi üç yetmiş dokuz dolar seviyesinde yüzde bir buçuk primli tepki alımıyla karşı karşıya kaldı. E, tekrar burada yirmi üç seksen dolar seviyesinin üzerinde yirmi dört dolar seviyesi var ama yirmi dört dolar seviyesinden tekrar satış gelmesini beklediğimi söyleyebilirim. Gümüşün gram fiyatında da bu hafta aynı altının gram fiyatı gibi sert düşüşler gördük. on altı lira seviyesine kadar gerilemişti. Şu anda on altı yetmiş altı lira seviyesinde. on altı lira seviyesinin altında sarkmasını kısa vade için beklemiyorum. Tekrar yukarı yönlü hareketlerde yirmi lira ve üzerindeki rakamları beklemeye devam edeceğiz yıl boyunca. Brent petrolün varil fiyatı yetmiş altı elli üç dolar seviyesinde. yetmiş altı dolar seviyesini tekrar kırmak için gayret gösteriyor. Yükselişlerin kalıcı olacağını ben tahmin etmiyorum. Tekrar yaz ayları için yıl içerisinde negatif görünüm devam eder ve düşüş beklentimi halen koruduğumu söyleyebilirim. Kripto paralardan Bitcoin yirmi altı bin dokuz yüz yirmi dolar seviyesinde. Ons altın geriledikten sonra, dolar endeksi yükseldikten sonra bu tarafta da sert düşüşler gördük. Ve özellikle Bitcoin tarafında yirmi beş otuz bin dolar bant aralığını, bu geniş bant aralığını takip edin. Ne yirmi beş bin dolar seviyesinin altında sarkması için müsaade ederler, ne de otuz bin dolar seviyesinin üzerine yükselmesine müsaade ederler. Buradaki kontrol mekanizması devam ediyor. Bitcoin tarafında kripto para piyasasında yatırım yapan arkadaşlarımızın da en azından en azından Temmuz ayına kadar, Ağustos ayına kadar, yaz aylarına kadar bekleyeceğini düşünüyorum. O yüzden Temmuz ayına kadar kripto paralardan bir şey beklememek gerekiyor. Çünkü bu baskılanma Haziran sonuna kadar devam edecek. üç haftadır bunu size sık sık ifade ediyorum. Dolar endeksinde malum e, yine yüz üç dolar seviyesinin üzerindeyiz ama tekrar kar satışları göreceğiz. Dolar endeksindeki gerilemeyle birlikte ons altında, ons gümüşte, kripto paralarda tekrar toparlanma göreceğiz. Ondan sonra tekrar aşağı yönlü bir trend göreceğiz. Baskılanma süreci, manipülasyon piyasası halen devam ediyor kıymetli arkadaşlar. Borsa tarafında malum bu sert düşüşleri zaten bekliyorduk. Hatta dört bin üç yüz dört bin sekiz yüz bant aralığına odaklandığımız için ve en son videomuzda dört bin sekiz yüz puan seviyesine kadar yükselir, oradan bir satış gelir uyarılarım vardı. Ancak dört bin sekiz yüzde göstermediler. Çünkü Merkez Bankası'nın almış olduğu kararlarla birlikte piyasalarda korku ve panik yaşandı. Burada sert bir satış gördük. Nedir bu Merkez Bankası'nın almış olduğu karar? Malum bütün Türkiye'nin konuştuğu Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası <clears throat> kuyum postlarında, kredi kartı işlemlerinde nakit avansı ve altın alımını iptal etmişti. Bu kamuoyunda ciddi bir yankıya neden oldu, tepkiye neden oldu. Ben aslında anlamamıştım. Çok manasız gelmişti. Seçim öncesinde böyle bir kararın alınması, böyle bir kamuoyunun oluşturulması ve seçim öncesi böyle bir e, insanların e, sinirleriyle oynanmasına çok tuhaf karşılamıştım. Ama nihayetinde böyle bir karar verildi ve kamuoyu buna sert bir şekilde tepki verince, sosyal medyada bu çok ciddi anlamda gündem olduğundan dolayı da bu karardan tekrar vazgeçtiler, geri adım attılar. E, tekrar nakit avans ve kuyum postlarının kredi kartı işlemlerinin iptaliyle alakalı bugün bu sabah yeni bir açıklama geldi Merkez Bankası'ndan. E, ve dolayısıyla buradaki maksadın insanların e, döviz almaması, insanların e, altına geçmemesi, yani bir noktada yastık altı birikimine geçmemesi hedeflendiği için içeride dövize dair her şeyi, içeride altına dair her şeyi bir noktada baskılamaya devam ediyorlar. Peki bu kararlar doğru mu? Ben asla doğru olduğunu şahsen düşünmüyorum. Kesinlikle yanlış kararlar. Ee, tabii ki dünya genelinde, sadece Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nı kastetmiyorum. Bütün dünyadaki merkez bankaları şu anda piyasaları kontrol altına aldı ve vermiş oldukları kararlarla da bu piyasalardaki e, yeni alınan kararlarla e, piyasaların üstünde durmaya devam ediyor. Piyasaları kontrol etmeye devam ediyor. Dünya genelinde Merkez bankaların bir kontrolü var. Bu Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası dahil bütün merkez bankaları bu kontrol mekanizmasını devam ettiriyorlar ve piyasanın üzerinde şahin gibi durmaya devam ediyorlar. Birçok ülkelerden, Irak'tan, İran'dan, işte e, farklı ülkelerden, e, mesela Rusya'dan, yine Çin'den, farklı ülkelerden dolarla ticaret yapmayacağız, dolar bağımlılığımızı azaltacağız diye çeşitli haber akışları da gelmeye devam ediyor. Sancılı bir süreç geçiriyor dünya. Yavaş yavaş tercihler noktasında işler farklı tarafa gidiyor. Ancak biz içeride almış olduğumuz kararların seçim öncesinde bu tip sert kararlar almakla birlikte bence yanlış kararlar verildiğini şahsen düşünüyorum. Çünkü nakit avans tarafında veya kuyum ticaretinde kredi kartı ile limitleri bitirdiğiniz zaman, işlemleri kapattığınız zaman toplumu bu sefer kayıt dışı ekonomiye e, bitirmeye çalışıyorsunuz ama bu sefer insanlar daha çok kayıt dışı ekonomiye e, kendini götürüyor. E, bir noktada kendilerini tefecilerin kucağında bulurlar. Bu da çok tehlikeli bir şeydir. O yüzden bu hamlelerin tekrar gözden geçirilmesi, son alınan kararların tekrar acaba biz neler yapıyoruz diye tekrar düşünülmesi gerekiyor. Tabii ki mutlaka düşünüyorlardır. Tabii ki riskleri göz ardı etmiyorlardır ama son alınan kararların ben seçim öncesi alınmasını garipsedim ve piyasalar zaten diken üstündeyken Merkez Bankası hemen hemen her gün yeni bir karar açıklarken artık ipin ucu yavaş yavaş kaçmaya başlıyor ve bu farklı taraflara gitmeye başladı. Diğer yandan yine yetkililerden şöyle açıklamalar da duymaya başladım. Efendim bu kararı almalarının sebebi kayıt dışı ekonominin önüne geçmek, insanların yastık altı birikimlerini önlemek, insanların döviz almasını, insanların altın almasını önlemek gibi cümleler kullandığını da şahsen kulaklarımla duydum, gözlerimle gördüm. Bu çok yanlış cümleler, çok yanlış kelimeler, çok yanlış düşünceler. Çünkü İnsanlar kendini garantiye almak için döviz de alabilir, altın da alabilir, borsaya da girebilir, farklı enstrümanlara da girebilir. Kur korumalıya nasıl giriyorsa, bireysel emeklilik sistemine nasıl giriyorsa insanlara e, sermaye kontrolü yaparak, insanlara baskı yaparak insanları yönlendiremezsiniz. Çünkü serbest piyasa denen bir olay var e, ve dolayısıyla siz insanlara zorla bir şeyler yaptırmaya gayret gösterirseniz bu bir yerlerden patlak verir ve dolayısıyla da siz iyilik yapayım derken farklı bir yere işi götürürsünüz ve son alınan kararların ben çok sağlıklı kararlar olduğunu şahsen düşünmüyorum. Çünkü ipin ucu kaçtıktan sonra toparlanması çok zor olur. Ee, dediğim gibi Siz bankalardan zaten insanların döviz çekmesini, insanların döviz transfer yapmasına, dövizle ilgili her şeyi bitiriyorsunuz, sınırlamalar getiriyorsunuz, bir şeyler yapmaya gayret gösteriyorsunuz. Bu kadar çok baskı, bu kadar çok kararlar, bu kadar çok kontrol aslında bir noktada insanları bunaltır, ürkütür ve insanlar bankalara koşar ki zaten öyle yapıyor. Bankalardan birikimlerini çekiyorlar, yastık altına kayıyorlar. Çünkü neler oluyor diyorlar ilginç bir şekilde. Korkuyorlar ve ürküyorlar. İnsanlar e, bu e, kararlardan dolayı, insanlar bu e, düşüncelerden dolayı daha çok ürktüğü için, daha çok korktuğu için varlıklarını bankadan çekmeye başladılar. Bu e, güven gittikten sonra güvenin kazanılması bence imkansızdır. Ama güven ciddi anlamda zedelenmiştir. Dikkat etmekte fayda var. E, bu zihniyet devam ederse, bu düşünceler devam ederse bence yaz aylarında ekonomiyi farklı bir yerde görebiliriz. E, piyasaları farklı bir yerde görebiliriz. E, bu mücadele farklı bir mücadeleye dönebilir ve çok ciddi anlamda riskler artabilir. Tabii bankaların bugünkü makas aralıklarına baktığımız zaman da mesela gram altında yüz lira makas aralığı var. bin üç yüz seksen liradan satan banka bin iki yüz seksen liradan geri bozuyor. İşte bu makas aralıkları da halen devam ediyor. Kurun yanında yaş dayanıyor. Adamın banka hesaplarında altını var, dövizi var, ev alacak, araba alacak. E bu sefer çok ciddi anlamda zarar ediyor. Dolayısıyla da tekrar eline para geçtiği zaman birikimlerini döviz olarak veya altın olarak yaptığı zaman güvenip bankaya vermiyor. Çünkü zarar ediyorum diyor. E, transferle alakalı problemler de var. Yani sorun çok. Bu sorunu tekrar gözden geçirmesi gerekiyor. Özellikle bu hafta boyunca özellikle döviz kurlarında yaşanan sert düşüşler yirmi iki kırk yirmi iki altmış lira seviyesinden yirmi yirmi bir yirmi yirmi iki lira seviyesine kadar sert bir şekilde bu hafta gerilediğini hep beraber gördük. E, gram altının işte bin beş yüz on altı lira seviyesinden bin üç yüz elli sekiz lira seviyesine kadar gerilediğini gördük ve buraların altının görülmeyeceğini, buradan tekrar yükselişlerin geleceğini de sık sık ifade ettim. İşte Haziran ayından sonra da tekrar alım fırsatı vermeyen bir pozisyonla karşı karşıya kalacağımızı da düşünüyorum. O yüzden e, alım, alım, alım yapmayan, e, pozisyonlarını kapatmayan e, arkadaşlarımızın da tekrar kararlarını gözden geçirmesi gerekiyor. E, benim anlatacaklarım bugünlük bu kadar. Ben dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hayırlı cumalar diliyorum. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.